Dur heyecan yaptım.
Akşam oturuyoruz bir de. Bardağı kırdık ısırırken ağzından. Çok çok bir onu hesabı da ben ödedim. Bak bak yine bak. Bak gel. Aynen be.
Ben Mizgin, on yedi yaşındayım. Geçen yıl geçirdiğim bir trafik kazası nedeniyle iki ayağımı da kaybettim. Ee, karşıdan karşıya geçerken manevra yapan bir tırın altında kaldım. Aslında çoğu hayalimi de ayaklarım gibi o tırın altına bıraktım. Ee, bunun bir yıl oldu kazamı geçireli. Bir yıl boyunca sürekli hastanelerdeyim. Ee, ne bileyim, gençliğimi yaşamam gereken yerde hastanelerde geçiriyorum günümü. Ee, yine de hayat enerjimi kaybetmedim. Arkadaşlarımlayım. E, mutluyum yaşadıklarıma rağmen. Da bu, bu zamanıma kadar hiçbir engeli olmayan bir insandım. Ee, birdenbire saniyeler içinde tüm hayatım alt üst oldu. Ya, zor günler geçirdim. Psikolojik tedavi aldım. Arkadaşlarım ve ailemin, hatta okulumun bile bu katkıda çok büyük katkıları var. Hepsine minnettarım. Aslında herkes bir engelli adayıdır. Hani bizi engelli olarak görmeyin. Hayatımızı kolaylaştırmak için bize yardımcı olun. Ee, bize acıyan gözlerle bakmayın mesela. Şöyle kaldırımların kenarına arabalarınızı park etmeyin, yardım edin bize. Bu emin olun bu bize ah vah, ah ya da vah demenizden daha çok yardımcı olacaktır. Bizi daha da mutlu edeceksin. Kazayı geçireli bir yıldan fazla bir süre oldu. Aa, yalnız hala kazamla ilgili dava bile tam anlamıyla açılmadı. Ülkemizde adalet var ama ben bu adaletin benim için de çalışmasını istiyorum. Ben daha on yedi on altı yaşında bir tekerlekli sandalyeye mahkum olduğum zamanlar, beni bu hale koyan insanlar gülüp eğlenirken ben her gün hastane köşelerinde ayaklarımı istiyorum diye ağlıyordum. Kolay değildi. Adaletin benim için de çalışmasını istiyorum. Yani çünkü bu benim hakkım. Ben arkadaşlarımla sürekli vakit geçiremiyorum mesela. Ne bileyim, sürekli hastane köşelerinde olmak istemiyorum. Adalet çalışıyor, adalet var. Adalet benim için neden yok gibi? Yani biz üç kardeşiz. Yani benden hariç üç kardeşim var. Ailemiz kadar hani mükemmel, ahım şahım yok. Normal bir vatandaşız biz. Babam inşaatta çalışıyor. Hani protez yapımı, protez yapmak için de kolay bir şey değil. Protez yapmak, bundan sonraki tedavilere alışmak kolay bir şey değil. Ama ailem her zaman yanımdaydı. Protezlerimi kat kat birleştirerek yaptı.
Biz engelli değiliz. Ben kendimi bir engelli olarak görmüyorum. Hiçbir insan da bir engelli değildir. Yani bize e, engelli olmayan insanlar engel oluyor. Yollarımızı kapatıyorlar, duyarsızca davranıyorlar, haklarımızı işgal ediyorlar. Ah, sonra da engelli olan biziz. Hani bizi engelliymiş gibi yapan sizsiniz aslında. Siz bilmiyorsunuz ki hani bir saniye sonra sizin de bizden biri olmayacağınızı, bizim gibi e, zorluklarla yaşamayacağınızı. Biz biliyoruz, biz de hani zor günler yaşıyoruz. Aslında biz sizden çok daha güçlüyüz. Çünkü bunlara rağmen hayatta direniyoruz, savaşıyoruz. Siz çok doğal haklarımız. Mesela örneğin benim ayaklarımın olması benim en büyük haklarımdan biri. Herkesin var. Hani sonuçta onlar benim ayaklarımdı. Hani benimdi. Sizin de olduğu gibi sizin başınıza aynı şeyin gelmeyeceğini bilmiyorsunuz. Yani yarın da sizin de bizden biri olmayacağınızı. Sadece isteyin, bize engel olmayın.